24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle Şehitkamil Belediye Başkanlığımız Öğretmenler Parkur'da etkinliğine hoş geldiniz.
Biz 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle sizlerle beraber olmak istedik. Sizlerin öğrencileri sahada siz eğitiyorsunuz. Bu sefer de sizler hiç olmazsa sahada olun. Kendi aranızda tatlı bir münasebet olsun, bir aktivite olsun istedik. Ben bu etkinliğe katılan tüm hocalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Geleceğimizin teminatı olan yavrularımız için göstermiş olduğunuz özveriye teşekkür ediyorum. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Tekrar 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Akabinde ödülleri almak istiyorum Ali Hocam. Sayın Enes Dora hocamızı davet etmek istiyorum. Buyurun hocam.
Bu özel günde bize bu imkanı sunan Şehitkamil Belediyesi'ne ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok farklı bir atmosfer. Uzun süredir bu ortamda bulunmamıştım. Özellikle bu pandemi sürecinde bizlere moral motivasyon anlamında çok güzel duygular yaşatan tüm değerlerimize teşekkür ediyorum. Tüm öğretmenlerimizi 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
24 Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle düzenlenen bu faaliyetten dolayı çok memnunuz. Öğretmenlerin tabii senede bir gün hatırlanmasını istemiyoruz ama bu hatırlanma da bizim için çok güzel oldu. Şehitkamil Belediyesi'ne ve Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Buradan tüm öğretmenlerimizin Gaziantep'teki, Türkiye'deki şu pandemi sürecinde zor süreç atlatan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepimize sağlıklı yıllar dilerim.